Evet sevgili takipçilerimiz, bugün grubumuzu kurduk. Enes'le beraber, Eyüp'le beraber sayıyı tamamladık. Birazdan savaşa başlayacağız. Ama Eyüp savaşıyor. Buradan mesaj yazabiliyor muyuz? Bakalım neler gelmiş.
Alo.
Eyüp.
Enes, bera- beraber oynuyoruz.
Eyüp gel. Bekle bir saniye. Çınar da gelecek. Eyüp.
Kim gelecek?
Çınar.
Kim?
Arkadaşım.
Tu- Tuna mı?
Bak şu modu seç.
Hayır. Dur bir saniye. Ç- Çınar yazayım mı? Söyleyeyim mi?
Dört kişiyle oynanıyor mu bu oyun?
Hayır, beş kişilikler var. Onu oynayabiliriz anca.
Tamam gelsin, Çınar da gelsin.
Enes seni gördüm bak. Kardeşlerim. Bak bu, bu, bu modu seç. Bu modu. Bu modu seç.
Bende yok. Sen gel. Dur bir saniye, arkadaşım geliyor.
Sen bu modu seç.
Elimden böyle çekme. Ben kayıt yapıyorum.
Beşli olan.
Ben sana davet edeyim.
Enes.
Efendim Eyüp.
Elmaslarla ben spy kaçıyorum.
Tamam.
Dur bir dakika, beşli olan modu seç.
Bir daha elimden böyle çekme.
Bak. Bak bu mod. Bu. Evet, bu mod.
Hadi gelin.
Tamam Eyüp.
Ben de davet et şimdi. Hey, ben de geldim. Beyler ben de geldim.
E, hoş geldin Çınar.
Tamam.
Ne yapıyorsun Çınar de.
İyiyim.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Hadi oynayalım.
Dur. Karakterimi seçtim.
Hazır mıyız?
Evet.
Ben de bunu seçtiriyorum.
Çabuk değiştir, çabuk değiştir Eyüp.
El Primo.
El Primo benim kardeşim.
Ne? Ben gidemem.
El El Primo benim kardeşim.
Benim şarjım yok.
Hadi oğlum biraz çabuk.
Orada babaannenin ekmeği içiyoruz ya bebeğim. Bak, bak baba şarjım az. Hadi bak, hadi bak, bak bir. Bak şarjım az.
Ben de hazırı verdim. Hadi bakalım.
Enes de şuraya geçsin. Hadi kuzum.
Aha. Bir daha hazır verin.
Neden karakterim bana?
Enes hazır ver.
Gel yanıma.
Verdim.
Hadi ne oldu lan? Biri maçtan attı bize. Biri bizim maçtan attı. Dur dur.
Merakla bekliyoruz.
Hadi. Hadi bakalım ben gel. Zeki hazırı ver.
Hazırı verdim ben.
Ben de hazır verdim.
Şu an beşinci kişiyi buluyor.
Baba tamam.
E bir şey olmaz hadi ya oynayın.
Baba benimkine bak, ben yalnız kaldım orada.
Of. Ya ben istemiyorum bunu seçmek ya.
Niye böyle oldu bu?
Hadi Eyüp.
Her yer.
Hazırı seçin.
Enes, bende bir soruntu çıktı.
Eyüp şu herhalde. Öyle. Bu benim, bu Eyüp'ün babası, bu Eyüp. Hadi ya. Eyüp bana sürekli Lu seçti. Ya seç ya çocuk o. Ya dur. Bu kim bu?
Bu benim.
E hazırı ver hadi.
Ama ben hazırı verdim.
Vermemiştim. Maça başlayamıyoruz.
Şu an oyuncu aranıyor diyor.
<clears throat>
Dur bir daha girip çıkayım.
Dur bekle. Girip çıkacağım. Dur bir dakika, ben başka karakter seçeceğim ya. Ben Dynamite seçeceğim. Ya, ya ben seçmeyeceğim bunu. Eyüp bir şey diyeceğim. Eyüp.
We must fight for peace.
Eyüp. Tamam.
Evet şimdi oldu.
Zeki abi bir şey diyeceğim. Eyüp'e verir misin? Eyüp'e
Güzel. beşe beş mücadelemiz başlıyor.
Live strong as the mountains.
Evet.
video yapıyorlar. Video yapalım. Gelin. Ben bir alacağım bir tane. Ben fazla efsaneyim he. Anne bu. Niye bakıyorsun? Ah! Neden geldin? Ya. En fazla en fazla ben istiyorum. Ya tamam ben diyorum ben. Keşke böyle. Fazla
Ya ben
One shot.
Ölmeyin.
Yıldızı bakalım kim tutuyor? Maçın yıldızı
Ben
Maçın yıldızı seçildi.
Sen de.
Son yüzlük.
Eyüp ne seçeyim bana söyle.